Merhabalar. Bugün çiftçiliğin belki de en kritik konusuna odaklanıyoruz. Karlılık. Özellikle de maliyetlerin bu kadar arttığı, piyasaların sürekli dalgalandığı bir dönemde bir işletme nasıl kâr eder? İşte bu karlılığın şifresi çoğu zaman hayvanın önündeki yemden geçiyor. Gelin bu şifreyi birlikte çözelim. Ve işte o meşhur soru. Süt fiyatları yerlerdeyken, yem fiyatları arşa çıkmışken gerçekten para kazanmak mümkün mü? Yani kulağa pek de mantıklı gelmiyor, değil mi? Ama bir şekilde bunu başaranlar var. Peki onların sırrı ne? İşte bu bölümde teorik bilgileri bir kenara bırakıp doğrudan işin mutfağına, sahaya iniyoruz. Türkiye'nin önde gelen başarılı çiftçileri ne yapıyor, uzmanlar ne diyor, onların tecrübelerinden yola çıkarak karlılığa giden bir yol haritası çıkarmaya çalışacağız. Her şeyden önce temel denklemi doğru kurmamız lazım. Çünkü karlılık dediğimiz şey şansla falan olmuyor. Tamamen bilinçli bir matematiğin sonucu. Bakın, uzman Tuna Eren'in bu sözü aslında bütün meseleyi özetliyor. Olay, piyasa ne zaman düzelir diye beklemek değil. Olay, piyasa ne durumda olursa olsun para kazandıracak bir sistem kurmak. İşte bu sistemin de tek bir adı var, verimlilik. Demek ki bütün oyun burada dönüyor. Sütü kaça satacağımız bizim kontrolümüzde olmayabilir ama bir litre sütün bize kaça mal olduğu tamamen bizim elimizde. İşte başarılı işletmeler piyasayla kavga etmek yerine kendi maliyetlerini aşağı çekerek bu oyunu kazanıyor. Güzel, maliyeti düşüreceğiz dedik. Peki ama nasıl? Denklemin ilk ve belki de en önemli parçasıyla başlayalım, kaba yem. Şunu unutmayın, bir rasyon yazılırken işe her zaman en ucuz girdiden başlanır, bu da neredeyse her zaman kaba yemdir. Dolayısıyla karlı bir rasyonun temeli, yani binanın zemini, kaliteli ama aynı zamanda ekonomik kaba yeme dayanmak zorunda. Şimdi bu tabloya dikkatli bakın. Tuna Eren'in paylaştığı iki farklı rasyon var. Yüksek verimli hayvanların rasyonunda hiç saman yok, fark ettiniz mi? Onun yerine besleyici değeri çok daha yüksek olan ot silajı var, tam yedi kilo. Düşük verimli grupta ise maliyeti tutturabilmek için daha ekonomik olan yulaf otu miktarı artırılmış. İşte bu, ihtiyaca göre yapılan o ince ayar demek. İşte akıllı çiftçinin kriz anındaki hamlesi tam olarak bu. Diyelim ki yonca fiyatları tavan yaptı. Paniğe kapılmak yerine ne yapıyorlar? Hemen rasyondaki yonca miktarını azaltıp, besin değerini bozmayacak şekilde yerine daha ucuz olan yulaf otu veya ryegrass gibi alternatifleri koyuyorlar. İşte bu esneklik karlılığın ta kendisi. Tamam, rasyonun temelini kaba yemle sağlam bir şekilde attık. Şimdi gelelim işin motor kısmına, yani hayvana o yüksek verimi sağlayan, gücünü veren yoğun yeme.
Profesör Armağan Hayırlı'nın da altına çizdiği gibi burada artık bilim ve teknoloji konuşuyor. Bakın, mısır fleki dediğimiz şey aslında bildiğimiz kahvaltılık mısır gevreğinin ta kendisi. Bu basit işlemle mısır tanesinin içindeki enerjinin neredeyse tamamı, yani yüzde doksan dokuzu hayvan tarafından kullanılabilir hale geliyor. Yani verdiğiniz yemin bir damlası bile ziyan olmuyor. Bu liste, yüksek verim şampiyonu bir ineğin günlük menüsü gibi. Soya, mısır, arpa gibi klasikler var ama asıl dikkat çekenler diğerleri. Mesela D D G S, biyoyakıt üretiminden arta kalan ama müthiş besleyici bir ürün. Veya bypass yağı, hayvanın sindirim sistemine atlayıp enerjiyi doğrudan kana karıştıran özel bir teknoloji. Yani bu rastgele bir karıştırma değil, resmen bir mühendislik. Profesör Hayırlı'nın bu benzetmesine bayıldım, gerçekten de öyle. Rasyon hazırlamak, eline listeyi alıp malzemeleri karıştırmak değil, hangi malzemenin diğeriyle nasıl bir etkileşime gireceğini bilmek, hayvanın ihtiyacını anlamak, adeta bir MasterChef ustalığı gerektiriyor. Peki, en iyi çiftlikleri iyi çiftliklerden ayıran o son, o en büyük stratejik avantaj nedir? Cevap aslında çok basit. Kontrolü tamamen kendi ellerine almaları. Yemini kendin yaptığın zaman oyunun kurallarını sen koyarsın. Maliyetler senin kontrolünde olur, içine ne koyduğunu bildiğin için kaliteden şüphen olmaz ve en önemlisi, piyasada ne fırsat çıkarsa çıksın anında pozisyon alabilecek kadar esnek olursun. İşte o esnekliğin en somut hali bu. Bir bisküvi fabrikasının atığı olan galeta ununu, bir meyve suyu fabrikasının posasını düşünün. Bunlar normalde çöpe gidecek ürünler. Ama akıllı çiftçi için bunlar, maliyeti inanılmaz derecede düşüren, adeta birer hazine değerindeki fırsat ürünleridir. İyi, güzel, her şeyi anlattık. Peki, bütün bu stratejiler, bu ince hesaplar günün sonunda kasaya yansıyor mu? Gelin lafı daha fazla uzatmadan sahadan gelen gerçek rakamlara bir bakalım. Ekranda tek bir rakam var. kırk üç bin Türk lirası. Soğuk, net ve somut bir sayı. Ama neyin nesi bu? Bu bir kar rakamı. Peki neyin karı? Cevap burada. Bu rakam, Asrın Tarım İşletmesi'nin sadece dört aylık bir bisait, tek bir hayvandan elde ettiği net kar. Bakın, her şey ne kadar açık. Alış belli, giderler belli, satış belli ve sonuç. İşte o sonuç, doğru stratejinin finansal dile tercüme edilmiş halidir. Neşe Çiftliği'nin kurduğu model ise inanılmaz zekice ve bir o kadar da basit. Düşünün, gebe düveleri alıyorlar, buzağlar doğuyor, buzağları satıyorlar ve sadece buzağların satışından gelen para, annelerin ilk alım maliyetini neredeyse tamamen çıkarıyor. Geriye ne kalıyor? Anneler çiftliğe kar kalıyor. İşte karlılık denkleminin ne kadar dahice basitleştirilebileceğinin kanıtı.
Tuna Eren'in bu hızlı tren benzetmesi durumun mükemmel bir şekilde özetliyor bence. Artık bu sektörde yavaş hareket etme, durup bekleme gibi bir lüks kalmadı. Ya verimlilikle, teknolojiyle o trene atlayıp yola devam edeceksiniz ya da trenin arkasından el sallayacaksınız. O zaman tüm bunları konuştuktan sonra kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Günümüzdeki modern çiftçilik artık sadece hayvan beslemekten mi ibaret? Yoksa yem piyasalarını takip eden, maliyetleri anlık yöneten, fırsatları kovalayan bambaşka bir finansal strateji oyununa mı dönüştü? İşte bu sorunun cevabı sektörün de geleceğini belirleyecek.